Yaşamış bu yaşamış bu seçim sürecinde halkın doğru ve düzgün ve noktasında çok çaba sarf edildi. Biz de arzu edildiğiniz sevgiler olarak böyle bir teşekkürü boş bekliyorum. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür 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 ediyorum Size Harun, Harun, bir eğitimize, üyelerinize, ağrınızı hakikaten ağrına, sorunlarına, eleştirsel, dönümsel fark ettiğimiz tüm konularda yapıcı manada çaba sarf ederek kardeşlerimiz. Biz her şeyden önce ağırlı yaşayan bir vatandaş olarak büyük sorunları olan bir vilayette yaşıyoruz. Ağrıları çok olan bir ilde yaşıyoruz. Tabii ki her şekilde bir insanlık değil. Daha da olmayacak. Birkaç yılı kapsayacak olan bir hizmet yol haritasını gün geçtikçe inşallah halka bunu aktardıkça rahatlıkla başlayacak. Gerek yerinde biz, gerek Ankara boyutuyla gelecek olan yardımların buraya yansımasıyla, sizlerin bunu dile getirmesiyle, halkla paylaşmasıyla, eksikleri bize hatırlatmanız, yapılanları da halkla paylaşmanız bizi mutlu ediyor. Çünkü biz bu tarz bir çalışmanın gücünü olarak kendimizi özelleştirdiği bulunuyoruz zaman zaman Allah razı olsun bizi aramışsınız. Şurada bu problem var, burada bir sıkıntı var. Çünkü halkın içinde olan her şeyi sahneden siz görüyorsunuz. Bizden daha önce de önceden. Biz bunları da sizinle paylaşıp görüştük, gördükten sonra mutlu oluyoruz. Ve 2014'e kadar, görev süremizin sonuna kadar da yine bu desteğinizi bekliyor. Bu olumlu eleştiriler noktasında, olumlu ee, halkımızın yararına gelişmesi gereken çaba ve gayretimizi hızlandıracak olan tüm önerilerinizi biz her zaman kale aldığımız gibi bundan sonra da alacağız inşallah. Kalit içerisinde kazanan ağır olsun diyoruz. Ağır halkı hizmetin en güzeline ben Hakikaten yılların birikmişlikleri var ama çözümler de çok şükür gelişti. Somut kavramlarla biz halkımıza artık e, hakikaten hizmet siyaseti yaptık. Yani bugün tabii ki çok basit gibi görülebilir ilk etapta ama yılların çözülemediği, 92 yıldır çözülmeyen su sorununu çözdük çok şükür devlet su işleriyle beraber. 40 trilyon üzerine bir maliyeti olan su arıtma tesisimiz, izale bitti. Ana şebekede su verecek hale getirdik inşallah birkaç ay içerisinde musluklarımızda bildiğimiz o arı suyu içeceğiz. Sokaklar işgali bitti, sebze pazarlarımız bitti. 450 bin, 500 bini bulduğu metrekare yol döşedik. yaklaşık 50-60 kilometre şehir içi yol bitti. Bugün itibariyle 50 kilometre kanalizasyon çalışması bitiyor. 50 kilometre. Buradan diğer bir Ve yine bugün itibariyle Allah'ın izniyle şehrin birçok mahallesine su vesaire problemini bilebilir. Şehrimizin yol çalışmalarında katma değer sağlayacak kilit paketlaşı tesisimiz fabrikamız Erhan'la harita geçti bu sene full time hizmete devam ediyor. Ve yine 30 tane aracımız iş makineleri, ulaşım ve temizlik araçlarıyla halkın sorunlarını zamanda ve yerinde çözme noktasında belediyemiz önemli bir nokta geldi. Ve yine 3 tane yeni köprü kararlarla işbirliği içerisinde bitirdik. Ve yine 36 kilometre taş takimi sete yaparak şehrin sel felaketlerine karşı korunmasını sağladık. Allah yardım etti. Bunların hepsi böyle <laughs> yapıldıkça bizim şirketimizi arttırıyor, hizmet aşkımızı hızlandırıyor. Çok şükür otogarımız inşallah sizlerin katılımıyla Ekim ayı içerisinde hatta daha öncesinde bitirip ağır halkına çok modern bir otogar. Yani 50-60 yıllık hizmeti karşılayacak bir otogarı hizmete sunacağız. Yani Eylül'ün sonu, Ekim'in sonuna, Ekim'in ortalarında biz teslim alacağız bu hizmetimizi. Yine bölgenin en büyük ve en güzel hayvan borsası Allah izin verirse Ağustos Eylül aylarında Eylül son itibariyle hizmete geliyor. Ağır hayvancılık sırası Türkiye'nin en iyi yerlerinde. Tabi bunlar şehir dışında olduğu için biraz da vatandaş bunları göremiyor ama önümüzdeki haftalarda ziyaret turları yapacağız biz. Halkımız buraları görsün. Ve yine inşallah bu yıl içerisinde asfalt çalışmalarına başlıyor. Allah nasip edersin. Yol haritalarımız bitti. Kaynak problemimizi gideriyoruz bir ay içerisinde asfalt çalışmalarına başlıyoruz. Ben bu müjdeyi de burada sizin kanalınız halkımıza vermek istiyorum. Yaklaşık 14-15 kilometre şehir içi ana arterlerin asfaltına başlatıyoruz. Bu ağır için çok önemli bir nokta. Asfalt çalışmasını yaparken geçmiş dönemdeki gibi değil. Biz yapılarını da bitireceğiz. Yani yağmur taşıma borularımızın tamamlanmış olması gerekiyor. Diyelim herkese bu çalışmalarla beraber inşallah biz yolumuza devam edeceğiz. Yine inşallah Eski Van Caddemiz'de hani bizim sitemizde de var olan güzel bir projemiz var. Biz o projemizi gerçekleştireceğiz. Bugüne kadar gecikmesinin sebebi TEDAŞ'ın hatını yer altına almamasıydı. Biz yaptığımız işi sökmek istemiyoruz. Yani günü birlikte yapbozlar da olmayacak. Asfaltın çok güzel bir asfaltın yanında kaldırımlarımız bazal taşı ile yapacak. Tıpkı seçim meydanları halka verdiğimiz sözü aynısını gerçekleştireceğiz. İnşallah bu şekilde de 2011'i asfaltımız sonbahara kadar neye kadar gitmişse devam edecek. Kalanı da 2012'de devam edecek. Şehir içini bitireceğiz. Kazman Caddesi'ndeki uzlaşma komisyonu 5 Temmuz'da başlıyor arkadaşlar. Ben bu müjdeyi size vereyim. Kazman Caddesi'nin genişletilme görüşmeleri 10 Temmuz'da 14-141 tane vatandaşımız anlaşma çağrılacak. 141'i. İnşallah onu başlattıktan sonra cezaevinden ta Eranos'a kadar o, o yolda karayoların asfaltlanmış. Çünkü onlar yol ağıdır. asfalt çalışmasında onlar yaptıktan sonra biz göreceğiz ki hani, ağrı tamam. Sebze pazarlarına kavuştu, otobüslerine kavuştu, hayvan borsasına kavuştu, asfaltına kavuştu, otobüslerine kavuştu. Ne bir güzellik daha kavuşacak inşallah. Bir, bir buçuk ay içerisinde hala çıkıyoruz, katlı otopark. Hemen yani sizin karşınızda evet, o bölge, tabii oraya 500 araçlık tatlı otopark projemiz bitmek üzere. Ama en büyük zaten. Uzlaştık. Uzlaştık. Hepsiyle tamam. Problem yok. Öndeki şeylerle. Hepsiyle. Biz bunları Allah'ın izniyle zaten mahkeme kararlarına Arkadaşlarla konuştuk. Bitecek dükkanlara kendilerini yeniden taşıyacağız. 47 tane dükkan yapıyoruz. Burada hiç kimsenin kaygısı olmasın. Biz bunu vatandaşlarla konuştuk. Zaman zaman size de düşerse siz de anlatırsınız. Evet. Biz katlı otoparkımızı yaptık mı? O caddelerdeki trafik yoğunluğunu ne yapacağız? Azaltacağız şehrin güzelleşmesi için 2012'nin 13'ün Allah'ın izniyle makyaj yerleri olacak. Çünkü altyapı, temel, asri dediğimiz projeler hayata geçti. Üst geçidimiz o işte tadilatı da bitmek üzere eli kulağı ve çok modern bir şey çıkıyor ortaya. Yani bunların Allah'ın izniyle şehrin girişleri çok kötü görünüyor. Ve bu girişlerin çoğu malumunuz karayollarının olduğu için halk karayollarını falan sormuyor. Belediyeler desteğinin problemi belediye Ben hep bir şey söylüyorum, diyorum ki vatandaş evde yengeyle kavga edince belediyenin evde diyecek durumda. Ama biz tüm bu olumsuzluklar rağmen Allah'ın izniyle görev ve sorumluluğumuzun farkındayız. İnşallah Sayın Başkanım kardeşlerimizin de huzuruna şunu söylüyorum. Ona bizim mahcup etmesin. Geri kalan iki buçuk yıl süremizin sonuna kadar Ağrı modern ve bakka bir kente benzeyecek Allah'ın izniyle. O yolda hareketler devam ediyor. Bunu neye göre yapıyoruz? Bakın ben biraz da o kısmı söyleyeyim. Bütçesi çok zayıf olan bir belediyenin imkansızlıklarına rağmen bunlar Halkımızın yüzde 95'i su parasını ödemiyor. Bakın arkadaşlar, yüzde 95'i emlak vergisini vermiyor. Çevre temizlik vergisini vermiyor. Rusumun o bilmem bir sıkıntılı imkansızlıklara rağmen bu imkanları üretmeye çalışıyoruz. Bakanlıkları kopartıyoruz onlardan zorlayarak yapıyoruz bu işleri vesaire. Tasarruf yöntemiyle yapıyoruz. Kredi dinlenerek yapıyoruz.